Yes tavarişi cümleten selamun aleyküm benim rahmet olası saykopat bir o kadar da tankçı yoldaşlarım. Nasılsınız? Umarım sağlık ve saatleriniz yerinde. Keyifleriniz tıkırında, işiniz gücünüz de rayındadır, tıngır mıngır yolundadır yoldaşlarım. Çok güzel haberlerimiz var. Muazzam haberlerimiz var. Mir Tankov'a çok güzel etkinlikler geliyor. Şimdi yayınımıza, oyunumuza başlamadan evvel onu bir anlatacağız. Ondan sonra da oyunumuza geçeceğiz nasipse. Hadi bakalım. Şimdi yoldaşlar. Böyle getirdik. Büyük Zafer'in 80. yıl dönümüne adanmıştır. Güncelleme 1.34 Kahramanların Zamanı. Anavatan savunucuları zafer için yüksek bedel ödeyerek falan filan. Şimdi garaj değişecek. O önemli değil. 30 Nisan'la 19 Mayıs arasında IS-3 7 Tier 1 Premium IS-3 tankı veren şey geliyor. Etkinlik geliyor. Georgi Zhukov, Mareşal Georgi Zhukov, Nikolay Vatutin ve Hamazasp Babacanyan diye 3 tane komutan, tarihsel komutanın mürettebat olarak verileceği bir etkinlik. <clears throat> Savaş biletinin özel bölümü fare avı. Ele geçirilmiş Maus. 9 tier. Motor gücü ve taret yanakları biraz zayıflatılmış 9 tier premium tank. 29 Mayıs'la 11 Haziran arasında bizim aynı World of Tanks'a geldiği gibi mesela Çar Murat falan gibi ekstra bir savaş kartı yerinde bunu alabileceğiz. Onu da göstereceğim şimdi. Bir de zaferler zinciri falan diye bazı değişik şeyler. Bunları tam anlayamadım. Bunları gelince herhalde bu oynadıkça ilerleyecek günlük görevler. Tahvil, altın gibi aynen şeyler var. 45'e kadar konteyner dediği şurada gördüğüm kadarıyla tank kutusu. Hani tank çıkma ihtimali olan kutu diye düşünüyorum. Alev makineleri nerflendi. Günlük görevler falan filan. Cartçurt 23 Mayıs'la 2 Haziran arasında da Mir Tankov'a ön cephe gelecek. Şimdi bir dakika, ne oldu buna? Heh. Tamam bak şu videoyu bir izleyelim. Neredeydi lan o video? Heh, burada.
Приветствую всех танкистов!
Heh.
Все ближе юбилей важного события для нашего народа. 80-летие со Дня Победы в входе в клиент игры вас встретит праздничный
Bu şeyden bahsediyor. İşte Kızıl Meydan.
ангар к 80-летию Победы.
Garaj böyle olacakmış.
Его событий «Время героев». Оно посвящено одним из ключевых сражений.
Yapay zekaya karşı İkinci Dünya Savaşı savunma ve saldırı konulu.
Etkinlik.
Великой
Burada IS-3 verecek. Zafer geçidinde olan IS-3'ten.
Отечественной войны.
Şurada gösteriyor zaten.
Давайте отпор, среди которых уникальные члены экипажа, прославленные военачальники и советский премиум-тяж 7-го уровня, полная копия ИСа-3, возглавившего Парад Победы в Берлине.
Ha, burada gösterecek şimdi. Aha da bu.
С 29 мая проходите специальную главу боевого пропуска «Охота на мышей» и получайте за
Heh. WOT'tan ayrılan bir kısmı. Mir Tankov'la wot farkını hep soruyorsunuz ya bana yoldaşlar. WOT'tan ayrılan bir kısım.
это новый советский тяжелый премиум-танк 9 уровня в исторически достоверном виде.
Şimdi bakın. Neredeydi?
Трофейцев улучшенного пропуска ждет в исторически достоверном виде трофейную мышь.
Burada mıydı?
А владельцев улучшенного пропуска ждет еще больше наград, среди которых уникальный
Heh. Evet, gelişim çubuğunu görüyorsunuz. Bu standart gelişim çubuğu. Burada tankı veriyor. Bizde altınla yapılan da veriliyor. Standartta kayra donanım da veriyor. Bakın bakın. Yani VG'nin Lesta'dan öğreneceği çok şey var bu konuda. Oyuncuları ödüllendirme konusunda.
член экипажа Светлана Кошкина. Еще в рамках обновления мы ослабили огнеметные танки. Подробно событиях,
Bu da şeyden bahsediyor herhalde. Bu görevler. Ön cephe notları diyor da şey herhalde bu çevirmenin şeyi, yani bizim frontline kipinden bahsetmiyordur.
происходивших с января по май тысяч танков СТГ «Гвардеец».
Etkinliğinden.
Еще
Burada çekilişle tank falan dağıtacaklarmış. Bu beni pek şey yapmadı hani.
250 мотительный опыт за первую победу в день и массовое снаряжение, предбоевые инструкции, а также новый праздничный 2D стиль парадный мундир.
O kadar şanslı olduğumu düşünmüyorum. Ha, bunlar da ödüller işte.
А еще 8 мая не забудьте активировать праздничный промокод и за бойцом спорта.
Gelince göreceğiz daha net bir şekilde.
Вас ждет ваши бои.
Devam eyle, devam eyle.
Кстати, офлайн события на наших площадках уже 9 Победы. Играйте мая пройдет тематическая
Bu 6 tier 2. Dünya Savaşı'nda savaşmış Sovyet tanklarıyla da bir turnuva düzenleyeceklermiş.
серия турниров «Танки Победы». Играйте и зарабатывайте игровое золото, боны и 2 достига этого по 21 мая.
Bir de ISU-152'nin tarihsel videosunu yapacaklarmış. Ondan hani burada niye anlatıyor bilmiyorum ama anlatıyor işte. Güzel, hiç yoktan iyidir. Yani yoldaşlar <clears throat> 30 Nisan ile hatta 29 pardon. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Oğlum Mayıs'ta lan bu çok iyi. Tamam. Ben de diyorum ulan bizim ön cepheyle nasıl uğraşacağız bunu? <laughs> 30 Nisan 19 Mayıs arası. Bu da 29 Mayıs ile 11 Haziran arası. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Okey. Yani iki tankı da alma ihtimalimiz bayağı yüksek. Tamamdır. Evet yoldaşlar. Paylaşmak istediğim haberler böyleydi Mir Tankov hakkında. Şimdi oyunumuza geçelim.